Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bugünkü dersimizde putçuluk, puta tapma gerekçeleri ve insanlar neden put ediniyorlar, Allah'la beraber neden puta tapıyorlar? Bu sorulara cevap bulmaya çalışacağız. Değerli kardeşlerim, Araplar içerisinde ilk defa put diken Huza kabilesinden Amir bin Luhay'dır. Bu adam bazı işlerini görmek için Mekke'den çıkıp Şam'a geldi. Belka denilen yerde Amalika kabilesini putlara taparken gördü. Onlara dedi ki nedir bu yaptığınız? Onlar da dedi ki bunlar putlardır. Biz onlara tapıyoruz. Onlardan yağmur yağdırmalarını istiyoruz. Onlar da bize yağmur yağdırıyor. Onlardan yardım istiyoruz. Onlar da bize yardım ediyorlar dedi. Luhay dedi ki bunlardan bana bir put verseniz de onu Arabistan'a götürsem olmaz mı? Bunun üzerine Luhay'a insan suretinde akik taşından yapılmış Hübel denilen bir put verdiler. Luhay bu putu Mekke'ye getirip Kabe'nin içine dikti. İnsanlar da bu putu tazim edip ona ibadet yapmalarını emretti Luhay. Ancak bundan sonra bir kimse seferden dönünce ailesinin yanına gitmeden önce Kabe'yi tavaf eder, Hübel'i tazim eder ve onun yanında başını tıraş ederdi. Taif halkı Lat'a, Mekke ahalisi de Uzza, Menat ve Hübel ve İsaf isimli putlara tapınmışlardı. Şimdi putçuluk Mekke'ye bu şekilde geldi değerli kardeşlerim. Yani aslında dışarıdan ithal ama insanlar kabullendiler. Peki neden kabullendiler? Şimdi burada esas mesele insanlar neden bu putçuluğu kabullendiler? Değerli kardeşlerim, putçuluğu kabullenmenin sebeplerinin belki en önemlisi insan görsel bir tanrı arayışı içerisinde. Hani günümüzde materyalist diyoruz ya, işte materyalist zihin her dönem kendisini gösteriyor. İnsanda böyle bir duygu var. Yani tanrı arayışı var ama insandaki bu tanrı arayışı daha çok görsel tanrı arayışı noktasına evrilmiş. Arabistan'daki yani Mekke'deki putperestler istiyorlar ki biz evet bir tanrıya inanıyoruz ama bu tanrının yeryüzünde bir sembolü olsun. Buna biz tapalım, aslında bu anlamda tanrıya da tapmış olalım düşüncesi bu insanlarda hakim ve bu düşünceyle tanrılara tapıyorlar.
Şimdi ama burada esas dikkatimizi çeken bir şey var değerli kardeşlerim. Bu insanlar Tanrı'ya verdikleri isimler son derece önemli. Hepsi müennes isimler. Yani dişil isimler. Peki bu ne ifade eder? Dişil isimlerin tanrılara verilmesi, yani putlara verilmesi ne ifade eder? Şunu ifade eder. Görünüşte biz size tapıyoruz ama kuralları biz belirleriz. Güç bizde. Yani aslında kendi kendilerine tapıyorlar. Yani putperestliğin altındaki yatan sebep budur. Bugün de aynıdır, hiç değişmez. Yani puta tapıcılık Mekke dönemindeki insanın gerekçesi neyse bugün de aynıdır. Yarın da öyle olacaktır. Çünkü insan bu. İnsan faktörünün olduğu yerde insan hep aynı hataları yapar. Demek ki puta tapan insanlar daha çok ne yaparmış? Puta tapan insanlar daha çok kendi güçlerine tapıyorlar. Ama bunun üzerine örtmek için neyi getirmişler? Putçuluğu, işte biz filan puta tapıyoruz demişler. Şimdi puta tapmanın bir başka gerekçesi değerli kardeşlerim, uzak tanrı anlayışı da var. Yani Allah bize o kadar uzak ki diyor putperestler, biz bu Allah'a bizi yakınlaştıracak birisinin olmasını istiyoruz. Bu Kur'an'da geçen ayettir. Bunun için ne yapmışlar? Filanca putu biz Allah'la bizim aramızda bizi Allah'a yakınlaştıracak bir sebep olarak belirledik. Biz bu puta tazim ettiğimizde aslında ne yapıyoruz? Bu put bizi Allah'a yaklaştırıyor. Evet, mantık bu. Şimdi günümüze geldiğimizde, yani bu mantığın bugünün versiyonu ben söylemeyeceğim. Hani bunu illaki zihinlerimize zaten gelmiştir. Hani filanca bizi Allah'a yaklaştıracak, onlar bizi Allah'a yaklaştırıyor tarzındaki anlayışlar hepsi putperestliğin getirdiği anlayıştır değerli kardeşlerim. Hani olumsuz şey söyleyip de böyle dersimizi karanlığa gömmek istemiyorum. Ama en azından şunu sorgulamak istiyor. Şunun sorgulanmasını istiyorum değerli kardeşlerim. Şimdi bizim inancımızda uzak tanrı anlayışı var mı? Yok. Neden yok? Bakın, Esmaül Hüsna'dan Allah'ın isimlerinden birisi nedir? El-Karib Celle Celaluhu. Ne demektir? Kuluna yakın demektir. Yunus Emre bunu ne güzel ifade eder. Sensin bize bizden yakın, görünmezsin hicap nedir? Yani Allah kuluna kulundan daha mı yakın? Kesinlikle öyle. Peki ya ben varım ama bana benden daha yakın. Yani böyle tanımlanıyor. Garip esmasının da açılımı bu. Ya Allah bana yakınsa benimle Allah arasında neden bir aracı koyayım? Yani beni o Allah'a yaklaştırsın. Ya zaten o bana yakın.
Yani ben onun yakınlığını hissedersem zaten ben de ona yaklaşmam gerekiyor. Yakınlaşmam için sebepleri devreye sokmam gerekiyor. Şimdi tevhid inancını, yani tevhid inancının bu putperestlik alakalı yönü nedir? Yani elbette birçok isim, Allah'ın isimleri burada ihlal edilmiştir putperestlikte. Ama belki en önde geleni El-Garib esmasıdır. Yani Allah'ın kendilerine uzak olduğunu düşünmeleri onların böyle kendilerini Allah'a yaklaştırıcı bir vesile aramalarına sebep olmuş. O da işte putla bunu düzenlemişler. Kendilerini böyle tatmin etmişler. Peki günümüzde bizler bu putperestlikle mücadelede elimizdeki en güçlü argüman ne olmalı? El-Garib esmasının en detaylı bir şekilde izahını yaparak, örneklemelerini yaparak biz doğruyu anlatalım değerli kardeşlerim. Yani yanlışa yanlış dersek, mesela yanlış, yani yanlışa elbette yanlış deriz de, yani yanlışı anlatmak yanlışı yapan insanları bizden uzaklaştırır. Biz doğruyu anlatalım. O zaman yani muhatap ister kabul eder ister etmez. O onun bileceği bir şey. Ama biz doğruyu anlatalım. Şimdi biz El-Garib esmasını doğru bir şekilde anlatırsak Allahu Teala sadece insana yakın değil. Allah yarattığı her şeye yakın. Çünkü Allah'ın yarattığı, yani insan da Allah'ın yarattığı bir varlıktır. Diğer varlıklar için de söylüyorum. Onlarla Allah'ın ilgisi zaman olarak ne kadar aralıklarla olur? An dediğimiz şeydir. Yani her an. Yani zamansızlık var aslında. Yani her daim Allah yarattığı şeyle irtibat halinde. Ya şimdi Rabbim benimle irtibat halinde. Ben bunun farkında değilim. Rabbim sana ulaşmak için böyle bir aracı, bir şeyler arıyorum dersem, yani bu aslında kendimi hem yormuş oluyorum hem de yanlış yollara sapmış oluyorum değerli kardeşlerim. Dolayısıyla bu müşrik anlayışı maalesef bugün de var mı? Var. Yani doğrusunu söylemek gerekirse var. Peki değerli kardeşlerim, Kabe'deki bu putçuluğu destekleyen anlayışın arkasında ne var? Yani aslında günümüzde de putçuluğu destekleyen insanlar neyi amaçlıyor? Yani bunu Kur'an'dan ve sünnetten çıkarabiliriz bunun sonucunu. Değerli kardeşlerim, birinci hedef şudur: para kazanmaktır. Şimdi diyeceksiniz ya putperestlikle para kazanmanın arasında ne bağı var? Şöyle, Kabe'nin etrafında 360 tane put var. Her bir kabilenin yani yılda bir gün hac mevsimi var. Hac yapma zamanı var. Önce Kabe'yi tavaf ediyorlar. Sonra o kendilerine özel putlarını tazim ediyorlar. Mekke'ye ne bırakıyorlar? Döviz bırakıyorlar. Yani bugünkü ifadeyle söylersek yani bir turizm şehri Mekke.
Dolayısıyla Mekkeliler bundan para kazanıyor mu? Kazanıyor. Şimdi siz para kazandığınız bir şeyi elinizin tersiyle itebilir misiniz? Yani normalde iteriz, hani inancımız varsa iteriz ayrı bir şey ama inancımız da yoksa bu noktada sadece hedefimiz para kazanmaksa, bugünkü kapitalizm mantığı gibi düşünürsek sadece hedef para kazanmak. Bunun helalden olması, haramdan olması, meşru olması, gayrimeşru olması bir şey değiştirmiyorsa, şimdi bu gelen parayı insan elinin tersiyle iter mi? İtmez. Onun için ne yapar? Daha orayı böyle düzenlemeler yapar orada. İşte Mekke müşrikleri Mekke'deki putperestliği para kazandıkları için daha teşvik etmişler. İkincisi, kabileler arasında barış sağlanmış. Mesela Mekkeliler diğer her gittiği çevre ülkelerden hep itibar görmüşler. Neden? Çünkü her biri oraya gelip hem Kabe'yi tavaf ediyorlar hem putlarını tazim ediyorlar. Dolayısıyla yani bizim bunlara işimiz düşer mantığı var ve bu mantıkla bu insanlar Kabe'deki putlarından dolayı Araplara veya Mekkelilere hürmet ediyorlar. Dolayısıyla kabileler arasındaki barışa sebep oluyor o putperestlik. Bunu da amaçlamışlar. Bir de dini inanışlar var. Araplar Allah'ın varlığına inanıyorlardı. Yani inanmayan çok az bir kesim olabilir. Yani bu genelinden bahsediyorum. Putları ona aracılar olarak görüyorlardı. Bu putlara ibadet ederek tanrılara daha yakın olduklarını düşünüyorlardı. O Kabe'deki put mantığının arkasındaki sebeplerden birisi de buydu. Bir diğeri gelenek ve kültürle alakalı. Atalarından gelen dini gelenekleri sürdürmek önemliydi Araplar için. Putlara tapınmak nesiller boyu aktarılan bir alışkanlık haline gelmişti ki o dönemdeki Araplar bu alışkanlığı devam ettirdiler. Niçin? Atalarına bağlılıklarını göstermek için. Elbette ki hani bir kültür, bir toplumda meşru, dinin reddetmediği bir kültür varsa elbette ki bu kültür kuşaktan kuşağa aktarılabilir. Bunun dinen bir mahsuru yok. Ama o bahsedilen kültür dinen meşru değilse bunu biz aktaramayız. Yapmamamız gerekir. İslam öncesi Arap toplumunda çok tanrılı bir inanç sistemi hakimdi. Her kabilenin, hatta her ailenin kendine özgü tanrıları ve tanrıçaları vardı. Bu tanrılar doğa olayları, atalar, kahramanlar veya soyut kavramlar gibi çeşitli unsurları temsil ediyordu. Kabe İslam öncesi döneminde kutsal bir mekan olarak kabul ediliyordu. Farklı kabilelerden insanlar Kabe'yi ziyaret eder ve kendi tanrılarına adaklar sunardı. Bu durum Kabe'nin çevresinde çeşitli putların birikmesine yol açtı. Şimdi önemli bir meseleyi daha paylaşacağım bu konuyla alakalı değerli kardeşlerim. O da şu: bu putlar neden çoğaldı? Bu putlar neyi temsil ediyor? Bir şey daha temsil ediyor değerli kardeşlerim. Hem Kur'an'da Nuh peygamberin mücadele ettiği o putperestlikle alakalı anlatılıyor orada.
5 tane put ismi var. O putların her biri kimdir? Aslında mübarek insanlardır. Yani veli zatlardır bugünkü ifadeyle söylersek. Toplumda işte Allah'ın bu veli kuludur dedikleri insanlar. Peki bu insanlar neden put haline gelmişler? Toplum diyor ki, yani bir kuşak, ya bunlar mübarek insanlar, biz bunları topluma unutturmayalım. Toplum bunlardan bahsetsin çünkü bu insanların bu faziletli davranışları devam etsin diye. Sonra arkadan gelen bir kuşak oluyor. Onlar ne diyorlar? Biz bunların resmini yapalım. Üçüncü kuşak ne diyor? Biz bunların heykelini yapalım. Dördüncü kuşak o heykele tapınacak hale getiriyorlar. Yani aslında aşırı sevginin, putperestliğin belki zeminini hazırladığını söyleyebiliriz. Şimdi Araplarda, yani şu Mekke'deki putperestliğin altında da aynı mantık var. Yani o dönemde böyle topluma çok faydası olmuş insanlar böyle resimleri yapılıyor, heykelleri yapılıyor ve toplum aslında bu insanları unutmamak için bunu yapıyor. Yani ilk dönemdeki insanlar biz bunlara tapalım diye böyle bir heykel falan yapmıyorlar. Heykel ne zaman put haline geliyor? Aradan belli bir kuşak geçtikten sonra artık tapınılacak bir hale geliyor. Hani günümüzdeki işte mezarlardan, ölmüş insanların türbelerinden istekte bulunan insanları en azından televizyon ekranlarından görüyoruz. İşte bu da bir nevi putlaştırma haline getirmiş oluyor. Bir diğer önemli bir özelliği paylaşmak isterim değerli kardeşlerim. O da şu, bazen putlaştırma somut olmayabilir ama putlaştırma vardır. Mesela ben birisine desem ki, şu anda yaşayan insanların herhangi birisine, sen ne söylersen söyle, senin sözünü emir telakki ediyorum desem bu ne olur? İşte bu da putlaştırma olur. Çünkü sadece bu söz peygambere söylenir. Çünkü peygamberimiz eğer yanlış yaparsa vahiy ile düzeltilir. Yani o orada yanlış kalmaz. Ama şu anki hiçbir insan vahiy alamadığına göre, vahiy ile düzeltilme şansı olmadığına göre hiçbir insana mutlak itaat asla doğru değildir. Yani Kur'an ve sünnet çerçevesinde değerlendirmemiz gerekir. Bunu yapmadığımız zaman ne oluyor? İşte mutlak manada itaat edilir. Yani emri sorgulanamaz hale getirdiğimiz her insanda ne oluyor? Maalesef putlaştırılmış oluyor değerli kardeşlerim. Evet, putla alakalı benim söyleyebileceğim cümleler bunlardan ibaret. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.